Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Etkileşimli Trigonometri fasikülünde arkadaşlar bölüm 7'nin ikinci dersindeyiz. Sayfa 111 bilgi notunda kalmıştık. 112, 113 ve 114'ü yine her derste olduğu gibi bu derste de çok detaylı bir şekilde anlatacağım güzel insanlar. Hemen geldik, sahnemizi çevirdik. Önce fonksiyonlarda çok kullandığımız bir bilgi var, onu hatırlayacağız. Bir fonksiyonla o fonksiyonun tersi bileşke altında birleştiği zaman ne oluyordu? Birim fonksiyon oluyordu, yani x geliyordu. Şimdi ne demek istiyorsun hocam? Bir f fonksiyonuyla f eksi 1 diyelim ki x'i birleştirdin. Buranın sonucu x'tir. Bir f fonksiyonuyla f eksi 1 5x'i birleştirdin. Bu f f eksi 1'i ne yapıyormuş? Götürüyormuş güzel insan. Ne kalıyor sadece? 5x kalıyor. Bunu böyle bileceksin. Bizim için çok ama çok önemli. O zaman sinüsle ark sinüsü birleştirdiğin zaman sonuçta bu f, bu onun neyi? Tersi. Sonuç ne oluyormuş? Bunlar birbirini götürüyor. X geliyor. Burada kosinüsle ark kosinüsü yine aynı şekilde x geldi. Tanjant ark tanjant x geldi. Ark sin sin tabii ki x geldi. Ark kos kos tabii ki x. Burası da yine x geldi güzel insanlar. Bunu böyle bileceksiniz. Şimdi hemen geldim soruma. Sinüs ark sinüs 3 bölü 5. Ben bunu gördüm mü gördüm. İşte bu bunu götürdü. Buranın sonucu ne çıktı? 3 bölü 5 geldi. Şimdi yine aynı şekilde çarpı baktın ark kos kos bunlar birbirinin ters fonksiyonu birbirini götürdü. Buradan ne geldi? 5 pi bölü 9 geldi. Canlarım 5'ler birbirini götürür. Cevap 3 pi bölü 9 olur. Sadeleşir. Pi bölü 3 gelir. Benim için önemli bir soru tarzı. Şimdi geldik örnek 14'e. Dik koordinat düzleminde y eşittir kosinüs x fonksiyonunun birinci bölgede kalan kısmı aşağıdaki gibidir. Şimdi bir köşesi y eşittir kosinüs x eğrisi üzerinde. OA, OC kenarları ise eksenler üzerinde olan OABC dikdörtgeninde bak OA uzunluğunu ne vermiş? Ark kosinüs 1 bölü 2 vermiş. Şimdi canlarım ben geldim hemen şunu yaptım. Ark kosinüs 1 bölü 2 görür görmez bir önceki derste ne demiştim? X deyin. O zaman şurası aslında x'miş. Peki bunu içeri bunu dışarı atarsan buradan kosinüs x ne gelir? Hemen 1 bölü 2 geldi. Kosinüsün hangi değeri 1 bölü 2 idi? 60. O zaman benim aradığım x değeri pi bölü 3'müş. Yani bu dikdörtgenin bir kenarı pi bölü 3 geldi. Bizden istenen bu dikdörtgenin alanı. Sen şimdi burada pi bölü 3'e karşılık gelen kosinüs değerinde 1 bölü 2 olduğunu biliyorsun. Tabii ki nokta neyi sağlamak zorunda? Denklemi sağlamak zorunda. Yani geleceksin x yerine pi bölü 3 yazacaksın. Yazdığın zaman ona karşılık gelen y değeri de 1 bölü 2 oluyormuş. Alan ne? Tabii ki kenarların çarpımı pi bölü 3 çarpı 1 bölü 2'den cevabım pi bölü 6 çıktı. Canlarım olay bu şekilde. Geldik örnek 15'ime. Bu fonksiyonun tanım kümesinde kaç farklı x tam sayısı vardır? Şimdi Ben hemen sana şöyle bir bilgi veriyorum. Normalde eksi pi bölü 2'den şöyle pi bölü 2 aralığını alıyordum. Bunu kime gönderiyorduk? Eksi 1 1'e. Bu kimdi? Fx eşittir sinüs x'ti. Ezbere iş yok. Mantığı anlayacaksın. Bir f fonksiyonu düşün. A'dan B'ye ise senin ters fonksiyonun B'den A'ya idi. Yani tanımla değer kümeleri yer değiştiriyordu. O zaman bu f ise f eksi 1 nereden nereye olacak? Tabii ki eksi 1 1 aralığından eksi pi bölü 2 pi bölü 2 aralığına olacak. Şimdi canlarım çok iyi dinliyorsunuz. Demek ki arc sinüsün tanımlı olduğu yer neresi? Eksi 1 1 arası. Bak tekrar söylüyorum. F eksi 1'ini buldum. Arc sinüsünü buldum. Şuradaki fx sizin kafanızı karıştırmasın. Buradaki arc sin demek zaten direkt ters fonksiyon demektir. Lütfen bunu böyle bileceksin. Bazı kişiler fx dediği için şunda işlem yapıyor. Sakın ama sakın onda işlem yapmak yok. O zaman sen ne yazacaksın? Diyeceksin ki 2x eksi 1 bölü 5 dediğim sayı kaçla kaç arasında olacakmış hocam? Eksi 1 ile 1 arasında. Gerisi yapıştır geç. 5'leri çarp. Eksi 5 küçük eşittir 2x eksi 1 küçük eşittir 5. Eksi 1 her iki tarafa artı 1 olarak geçti. Burası ne oldu güzel insan? Tabii ki 6 oldu. Sonuç olarak 2'ye bölersen eksi 2 küçük eşit x küçük eşit 3 geldi. Demek ki burada kaç farklı x tam sayısı var diye soruyorsa küçük hemen yazarım. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3. Yani buradaki sayıları hızlıca yazdım, buldum. Kaç tane güzel insan? 6 tane böyle tam sayı varmış. Olay bu şekilde. Mantık bu. Geldim örnek 16'ma. Bu tip sorular çok basit sorular. Lütfen ama lütfen korkmayın. Daha rahat hemen aynı mantıkları hep kullanıp çözeceğim. Ne yapacağım? Bunu gördüğüm an ne diyordum? X diyordum. O zaman ben neyi bulacağım hocam? Geleceksin diyeceksin ki buraya kosinüs pi bölü 2 ile x'in toplamını bulacakmışım. Peki pi bölü 2'de fonksiyon ne yapıyordu? İsim değiştiriyordu. İsmini değiştirdim. Sinüs x yazdım. Peki pi bölü 2 burada. Sen buna eklersen kaça gider? 2'ye. 2'de sakın ama sakın sinüs deme. Lütfen orada bozuşuruz artık. Kosinüsün işaretine bakacaksın. Sonuç ne geliyor? Eksi geliyor. Biz eksi sinüs x'i bulacakmışız. Biz eksi sinüs x'i bulacağız. O zaman hemen geldin. Arc tanjant 3'e x demiştin. Bunu içeri bunu dışarı at. Buradan tanjant x ne geldi? Tabii ki 3 geldi. Bir trigonometrik değer biliniyorken başka bir değeri bulacaksan üçgen çizeceksin. Geldin üçgeni hemen çizdin güzel insan. Şuraya 90'ı yapıştırdın. Şurası x, tanjant 3 ise karşısı 3, komşusu 1, hipotenüs ise her zaman 1'e 3'lerde küçük olanın kök 10 katıdır. Küçük olanın kök 10 katı.
Anlaştık mı? Buradan sinüs x'i soruyorsa cevabım tabii ki eksi 3 bölü kök 10 gelir. Eşleniyle de çarpıp bulabilirsin, devam edersin. Yani şöyle olabilir. Eksi 3 kök 10 bölü 10. Kitabın cevabını bilmediğim için böyle yazayım. Geldim örnek 17'me. Şimdi bakın biz hep size ne dedik? Böyle bir ifadede x deyin dedik. Tamam mı? Şimdi sen geldin. Emre Hoca bana hep böyle anlattı, anlattı, anlattı. Ben geldim buraya x dedim. Hocam çıkmıyor. Tabii çıkmaz. Çünkü burada artık sorunun kendi değişkeni x. Sen oraya x dersen ayvayı yeriz biz. Geleceksin bu sefer buraya a harfini diyeceksin. Geldin a dedin güzel insan. Bak burada x olmasaydı tamam mı? Hep ne yapıyoruz? Altına x deyip denklemi çözmeye çalışıyoruz. Şimdi bizden ne isteniyor o zaman? Hemen geldim dedim ki tanjant a'yı bulmamızı istemiş yazar. Peki geldik ark sonra kosinüs 1 bölü x'e ne dedim? A dedim. Bunu içeri bunu dışarı gönderdim. Buradan kosinüs a ne çıktı? 1 bölü x çıktı. Dikkat! Elinde bir trigonometrik değer var. Başka bir değeri soruyorsa üçgen çizeceksin. Bunun öbür sorulardan farkı yok. Yani kosinüs a illa da 3 bölü 5, 4 bölü 5, 5 bölü 13 çıkmasına gerek yok. X'li de çıkabilir. Al sana şekilde görünüyor. Hemen geldin, üçgeni çizdin güzel insan ve soruyu bitireceksin. Lütfen bendesin. Şurası A derece. Kosinüs komşu hipotenüs. Komşusu 1, hipotenüsü x. Pratik yol bura nasıl bulunuyor? Bunun karesini alıyorsun x kare. Bunun karesini alıyorsun 1. Bunun karekökünü alıyorsun. Aslında Pisagor teoremi yapıyorum. Başka bir şey yok. Peki kimi bulacaktım? Tanjant A. Tanjant A da nedir güzel insanlar? Karşıda zaten var. X kare eksi 1'in karekökü 1'e bölümü zaten bir şey değiştirmez. Cevap Adana gelir güzel insanlar. Buradan Adana'daki güzel insanlara da selamlar olsun. Geldik örnek 18'ime. Şimdi ben sana bir şey anlatacağım. Böyle ezbere iş yapmayacağız. Bakın benim bir fx fonksiyonum var diyelim. Bu fonksiyon 3x artı 5. Bunun tersi nasıl bulunuyor? Hocam x eksi 5 bölü 3. Hayır, onu istemiyorum. Ne yapıyordun? Önce fx yerine y yazıyordun. Tamam. Artı 5'i karşıya gönderdin. Böyle bir şeyle karşılaştın. 3'e böldün. Y eksi 5 bölü 3 dediğin ifade bak x çıktı. Şimdi x'i yalnız bırakacağız. Amacımız bu. Bir fonksiyonun tersini bulmak için amaç x'i yalnız bırakmaktı. Şimdi x'i yalnız bıraktık mı? Bıraktık. X gördüğüm yere f eksi 1 yazıyordu.
Y gördüğüm yere de x yazıyordum. Al sana bu fonksiyonun tersi bu yöyle bulunuyor. Şimdi hocam ben ne yapacağım o zaman? Tabii ki benim gibi yapacaksın. Fx gördüğün yere y yazacaksın. Yazdık. Tamam. Buraya kadar her şey iyi hocam. Bunu biz de yaparız zaten diyorsunuz. Sonra artı 1'i karşıya atacaksın. Tamam. Burası da güzel hocam. Yine sıkıntı yok. Şimdi dananın kuyruğu burada kopacak. X'i nasıl yalnız bırakacağız? Tabii ki çok basit. Bunu dışarı sallayacaksın. Bunu da içeri atacaksın. Peki bir şey dışarı çıkıyorsa, öbürü de içeri giriyorsa, fonksiyon tersse normale döner. O zaman 2x eşittir. Fonksiyon normale döner. Geldin bak normalini yazdın ve parantez içinde y eksi 1. Çarpı 2 buraya ne olarak geçer? Bölü. O zaman cevap tanjant y eksi 1 bölü 2 çıktı. Bak şimdi x gördüğüm yere ne yazıyordum? Fonksiyonun tersini. Geldim yazdım. Peki y yerine ne yazıyordum? X. O zaman cevap tanjant x eksi 1 bölü 2. Mantık bu şekilde güzel insan. Geldik örnek 19'unda. Şimdi bu soru biraz zor, tamam mı? Size bir uyanıklık göstereceğim. Uyanıklık da şu. 2'nin karesi 4. 1'in karesi 1. 4 artı 1 5. Paydanın karesi. Demek ki burada aslında bir dik üçgen olabilir. Çünkü o kenarların karelerinin toplamı ne yaptı? Aşağıdaki paydanın karesi oldu. Şimdi biz bu tip sorularda hemen geldik şuraya x deriz. Hemen geldik şuraya da y deriz. Aslında biz kimi bulacakmışız? X ile y'nin toplamını bulacakmışız. Bunu arıyormuşuz. Tamam. Şimdi hemen şuradan arc sinüs şöyle yazdım. 2 bölü kök 5 eşittir x. Bunu içeri bunu dışarı. Buradan sinüs x ne geldi? 2 bölü kök 5. Bu bir dursun. Şimdi yine aynı şekilde arc sinüs 1 bölü kök 5 eşittir y dedim. Bunu içeri bunu dışarı. Buradan sinüs y ne çıktı? 1 bölü kök 5 çıktı. Şimdi benim dikkatimi şu çekti. Hemen bir üçgen çizeyim. Hocam bizim dikkatimizi çekmiyor diyenler zamanla senin de çekecek dikkatini, korkma. Bu iş öyledir. Öyle hemen hepsi birden olmuyor. Buraya geldin x'ini yazdın. Tamam. Sinüs ne? Karşısı 2. Şurası kök 5. Allah Allah. Bura ne? Burada 1. Şimdi dikkatini çekiyor mu? Burada sinüs y'nin 1 bölü kök 5 olduğunu biliyorsun. Bak karşısı 1. Hipotenüsü kök 5 ise demek ki senin buradaki açın ne? Y. İşte sen bunu görmek zorundasın. Bu tip sorularda bu birinci açıyı yerleştirdikten sonra ikinci olan yer şurayı buldun mu iş biter. Mantık budur. O zaman x ile y'nin toplamı kaç çıktı? 90. Kaç radyandır diyor. 90 demek pi bölü 2 radyan demektir. Mantık bu şekilde. Geldik örnek 20'mize. Şimdi çok basit bir soru. Hocam arkı gördüğüm zaman ne yazacaktım? X yazacaktım. Hayır, burada yazma. Çünkü niye? Bu ifadede x değişkeni var. Burada y değişkeni var. O zaman gelin bu sefer de buna k diyelim.
Bu k ise mecburen bu da k. Çünkü sonuçta ikisi de aynı şeye eşit. O zaman arc sinüs x dediğin ifade k ise bu içeri bu dışarı. Buradan sin k ne geldi? X geldi. Bunu yazdım. Geldim buraya. Arc kosinüs y eşittir k dedim. Bu içeri bu dışarı. Buradan cos k ne çıktı? O da y geldi. Şimdi x kare neye eşit? Tabii ki sin kare k'ya eşit. Bunun karesini aldım. Peki y kare neye eşit? O da cos kare k. Bunların toplamını sormuş. Cevap nedir her zaman? 1'dir. Olay bu şekilde. Geldik örnek 21'imize. Şimdi soruya baktın mı? Baktın. Zor mu? Zor. Ama korkma. 2 saniyemizi alacak. Birinci saniye şu. Bunu içeri attın, bunu dışarı attın. Tanjant ne geldi? Pi bölü 4. Yani tanjant 45. Neye eşitmiş? X kare eksi 2x eksi 9. Hala bir saniyenin içindeyiz. Burası 1. Bunu karşıya atacaksın. Gel şöyle hemen yaz. Tamam mı? Burası ne oldu? X kare eksi 2x eksi 10 eşittir 0. Bir saniye bitmedi. Şimdi ikinci saniyedeyiz. Burada x'lerin çarpımını sormuş. Bu denklem ikinci dereceden bir denklem. X'lerin çarpımı demek kökler çarpımı, yani sana c bölü a'yı sormuş. Şura a, şura b, şura c'ydi. C ne? Eksi 10. A ne? 1. Cevap ne geldi? Eksi 10. Al sana soruyu 2 saniyede bitirdik. Mantık bu şekildeydi. Geldik örnek 22'mize. Şimdi soruya bakıyorsun. Karmaşık duruyor değil mi? Korkma, karmaşık değil. Gerçekten karmaşık değil. Bak çok basit bir soru. Burada 1 bölü 2 var hocam, ben onu ne yapacağım? Çok basit, karşıya göndereceksin. Hemen şöyle oldu mu? 2a eşittir arc kosinüs 3 bölü 5. Şimdi iç dış. Buradan kosinüs 2a ne geldi? 3 bölü 5. Sana kimi sormuş? Sinüs 2a'yı sormuş. O zaman üçgeni çiz, soruyu bitir. Şuraya geldin, 2a'yı yazdın. Kosinüs 3'ü burası, 5'i burası, 4'ü de burası. Sinüs 2a 4 bölü 5 gelir. Yani cevap Denizli çıkar. Mantık bu. Canlarım geldik 27'de bizim son sorumuza. Şimdi burada sin kare eksi kos kare var. Sekant eksi kosekant var. Burada da şu karmaşık ifade var. Hepiniz bence ilk başta şunu gördüğünüz zaman korkacaksınız. Korkmayın, çok basit. Korkmayın, bana güvenin. Ben ne yapacağım? Şunu yapacağım. X'i karşıya sallayacağım. Peki niye? Şöyle bir şey biliyorum değil mi? Az çok sürekli karşılaştım mesela böyle şeylerle. Böyle şeylerle çok karşılaştım ben indirgeme formüllerinde. Peki o zaman bunu da bu tarafa atalım. Buradan ne geldi? Arc kosinüs 2 bölü 3 geldi. Bu neye eşitmiş? Pi eksi x'e. Şimdi ne yapacaksın? Çok basit. Bunu içeri alacaksın. Bunu da dışarı sallayacaksın. O zaman ters normale döner. Burası kosinüs ne olur? Pi eksi x oldu.
Kosinüs pi eksi x neymiş? 2 bölü 3. Şimdi dikkat. Bak. Pi'den dolayı isim değişir mi? Hayır, değişmez. Kosinüs x'imi yazdım. Pi neresi? Tabii ki burası. Çıkarttın kaça gitti? 2'ye. 2 de kosinüsün işaretine eksi. Burası ne oldu? 2 bölü 3. O zaman kosinüs x neymiş? Eksi 2 bölü 3 geldi güzel insan. Gerisi artık çok basit. Şu ifadeyi bir düzenleyeceğim. S kare eksi c kare yerine s eksi c ile s artı c'nin çarpımı yazdım. Buraya baktığın zaman sekant dediğin ifade 1 bölü kosinüs. Kosekant dediğin ifade de 1 bölü sinüs. Bunu s ile çarptım, bunu c ile çarptım. O zaman burası s eksi c çarpı s artı c bölü burası s eksi c bölü ne gelecek güzel insan? S c gelecek. İyi izle. Şunlar birbirini götürdü. O zaman üst taraf sinüs çarpı kosinüs çarpı s artı c geldi. Şimdi sinüs x neye eşit? Hemen bir üçgen çiziyorum ve soruyu bitiriyorum. Şuraya geldim, x'imi yazdım. Kosinüs bura 2, bura 3, burada tabii ki bunun karesi 9, bunun karesi 4. Farklarını aldım 5, karekökünü yazdım. O zaman sinüs ne? Kök 5 bölü 3. Niye eksi değil hocam? Çünkü kosinüsün eksiliği ikinci bölgeden dolayı ama ikinci bölgede sinüs pozitif. O yüzden böyle. Geldin kosinüs yerine ne yazıyorsun? Tabii ki eksi 2 bölü 3. Bunların bir de neyini alıyorsun? Toplamlarını. Kök 5 eksi 2 paydalar eşit olduğu için direkt 3 yazdım. Peki eksi 2 kök 5. Kök 5 ile çarparsam eksi 10 yapar. Eksi 2 kök 5. Eksi 2 ile çarparsam artı 4 kök 5 yapar. Ve bunların paydasını da çarptığın zaman 27 gelir. Cevap 4 kök 5 eksi 10 bölü 27 yani B şıkkı çıktı. Hemen sahnemi çevirdim. Bir sonraki ünite 8. ünite toplam fark formüllerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım seviliyorsunuz.